Tüm dostlara selamlar. Çiçekli Afet Evleri Fikri Topkaya Ortaokulu olarak ders dışı egzersiz e, tenis dersimizde e, bugün öğrencilerimizle birlikte küçük yaş grubunda backhand'i işliyoruz. Backhand'de tüm dostlara vereceğim tavsiyelerden bir tanesi, ilk önce öğrencimize forehand tutuşunu yaptıralım. Forehand tutuşunu yaptırdıktan sonra sol elimizi backhand tutuşu için getiriyoruz. Getirdikten sonra sağ elimizi kaldırıyoruz. Bu backhand'in gelişimi için ilk aşama için birebir çok faydalı bir antrenman. Ondan sonra elimizi iç yana çeviriyoruz ve raketin ortasına, kordaj bölümünün ortasıyla topu sektiriyoruz. Sektirdikten sonra diğer bir antrenman yöntemimiz olan topu yere vurdurarak tenis mantığı, topun bir kere sekmesi mantığıyla topu sektirerek sol elimizin gücünü hissediyoruz. Sol elimizi kontrol ediyoruz. Çünkü bize backhand'de vuruşu yaptıran hem dönüşümüz hem de sol elimizin yön vermesidir. Bir öğrencimiz üzerinde gösterelim. Evet, diğerine geçebilirsin. Evet, yeterli. Bu sayede backhand'imiz en baştan temel adımlarını backhand'imizin çok iyi atıyoruz. Ve öğrencilerimiz burada sol kolunun beceri kuvvetini geliştiriyor. Sol kolunun koordinasyonunu geliştiriyor. Topa hakimiyetini geliştiriyor. Raketle topun buluştuğu noktayı doğru olarak buluyor. Birebir bir antrenman. Herkese dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.